Herkese günaydın. Bugün Bolu'nun Seben ilçesine geldik. Hoçaş Fosil Ormanı'nı gezeceğiz bugün. Ee, bir tane şelale, on iki kilometrelikte bir yürüyüş yapacağız. Şu an araçtan indik. Üzerimizi giyiniyoruz. Hafif yağmur var havada. Aslında çok kötü değil hava ama yine de yağmurluklarımızı giymekte fayda var. <clears throat> Ve müthiş sisli bir havası var buranın. Rakım bayağı yüksek. Galiba bin falan var buranın rakımı. Seben'in rakımı altı yüzlerde falandı. Buranın da yüksekliği bin metre falan var tahminimce. Ee, kalabalık bir grubuz bugün. on dokuz kişi falanız. Güzel bir yürüyüş olacak. Biraz zorlu bir parkur olacak. Yürüyüşümüze birazdan başlayacağız. Grup liderimiz Birol Bey hatırlatmaları yapıyor şu an. Abant Dağcılık olarak e, yürüyüşümüzü yapacağız. Bolu Abant Dağcılık Kulübü. Birazdan da yolumuza çıkacağız. Ben bu arada size hemen <clears throat> e, Bolu'nun Seben'e uzaklığı elli iki kilometre. Bizim gideceğimiz yere Hoçaş Fosil Ormanı'na on altı kilometre bir uzaklık var. <clears throat> Kusura kalmayın. Yola çıktık. Gidiyoruz hep beraber. Biraz yerler çamur, biraz yağmurlu. Ama bu yürüyüşün tabii yazı kışı, çamuru yağmuru diye bir durum söz konusu değil. Her halükarda biz bu yürüyüşü yapıyoruz.
Video başladı, evet.
Bugün biraz da aslında e, yürüyüşten çok kültür turu gibi bir şey olacak. Fosil Ormanı'nda ben çok merak etmiştim nasıl bir şey diye, onu göreceğiz. Bu sisin içinde kaybolmak acayip hoşuma gitti.
Sonra yolun sonu.
Buradan hatta birkaç tane de resim attım. Buraya paylaşmadım ama Instagram'a resim attım. Bu sis bulutları biz yüksek rakımda mevkide olduğumuz için en son bizim yanımıza kadar geldi. Bizi sardı hatta. Bulutun içinde olmak, sis bulutunun içinde olmak da başka bir duygu oluşturdu bizde. Ee, Fosil ormanı ile ilgili hemen bir bilgi vereyim. Belki merak etmiş olanlar olabilir. Hoçaş Köyü Fosil Ormanı tam olarak ismi. Hoçaş garip gelebilir ismi ama Seben'in köyünün ismi, bulunduğu yerin oradan esinlenerek vermişler Hoçaş Köyü Fosil Ormanı. Zaten isim de oradan geliyor. Bolu'ya elli iki kilometre, Seben'e on altı kilometre bir mesafesi var. E, nedir fosil ormanı? Muhtelif ebattaki taşlaşmış ağaç gövdelerinden meydana gelen fosil ormanı. E, bununla kim ilgileniyor, kim bakıyor buraya? Ankara Kültür ve Tabiat Varlıkları'nın Koruma ve Bölge Kurulu tarafından bakılıyor. iki bin beş yılında e, birinci derece sit alanı olarak tescil edilmiş. Peki sit alanı ne demek biliyor musunuz, birinci derece sit alanı? Hemen onunla ilgili de bir bilgi vereyim. E, şey yapmayalım, hemen üstünkörü geçmeyelim.
Bilimsel muhafaza açısından evrensel değerleri olan ilginç özellik ve güzelliklere sahip olması ve ender bulunması nedeniyle kamu yararı açısından mutlaka korunması gerekli olan bilimsel çalışmaları dışında aynen korunacak alan demekmiş. Burada dikkat edilmesi gereken bilimsel muhafaza açısından evrensel değerleri olan diyor. Sadece bizi ve ülkemizi kapsamıyor bu. on sekiz milyon on dokuz milyon yıl önce olduğu için bu fosilleşmiş orman bütün e, dünyayı kapsıyor. <clears throat> Burası Kaşköy'ü. Kaşköy'ün içinden geçiliyor arkadaşlar. Kaş Bıyıklar da deniyor, Kaş da deniyor. Asıl ismi Kaş. Birkaç tane mahalleden oluşuyor. O yüzden de Kaş Bıyıklar denebiliyor ama asıl ismi Kaşköy'ü. Çok sıcak karşıladılar bizi. Sohbet ettik biraz yol üstünde. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Ee, ben bilgilendirmeye devam edeyim isterseniz. Hoçaş Fosil Ormanı erozyon sonucu ortaya çıkmış. Orada bir toprak kayması oluşmuş. Dağın yamacı zaten. Orman dediği de oradan kaynaklanıyor. Bu arada tarla kenarından gidiyoruz. Ayakkabılarım da çamur oldu, çizmelerim daha doğrusu. <clears throat> Çok zorlu yolları aşarak vardık. Havanın yağmurlu olması bizi biraz zorladı şahsen. E, sayısını tam hatırlayamıyorum ama e, e, fosil örneklerinin fosil ormanının Hoçaş köyüne dört yüz beş yüz metre bir uzaklığı var. Patika yollardan ulaşılıyor gördüğünüz gibi. Burada önemli olaylardan bir tanesi de iki bin on üçte Türkiye'nin ilk fosil ormanı olarak ilan edilmiş burası. Türkiye'de ilk tek fosil ormanı, başka yok ne yazık ki. E, burayla ilgili peki araştırmaları kim yapıyor? Yani nasıl oluyor bu? Nereden vardılar bu kanıya? Onunla ilgili de bilgi vereyim. Batı Karadeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü öncülüğünde İstanbul ve İstanbul ve Osman Gazi Üniversiteleri uzun süredir araştırmalar yapıyor hocalar buralarla alakalı. Yani örnekler alıyorlar işte. Bu on sekiz milyon yıl ya da on dokuz milyon yıl eskiye nereden varıyorlar? İşte bu örneklerin sayesinde varıyorlar. Onları inceleyip işte artık karbon testi mi yapıyorlar, nasıl varıyorlarsa o kadarını ben derin bilmiyorum ne yazık ki. Burada dikkat eden şeylerden bir tanesi, orada burada bir şelalemiz var. Bu şelaleye bayıldım bu arada. Çok güzel bir şelale. Gizli kalmış. Bu karşıdaki dağa indik, geldik biz buraya. Çok zorlu ve çetin yollardan geçtik şahsen. Ama manzarası, şelalesi müthişti. Ee, he, fosil ormanı ile ilgili söylüyordum.
Biz oradan geldik de iyi gelmişiz ya. Şuradan geçtik işte karşıya.
Burada garip olan e, hani diğer ağaçların işte söğütün falan haricinde palmiye ağaçları ve balık fosillerine rastlanmış.
Şuradan. Şurayı niye yapmışlar acaba?
Bu da neyi gösteriyor? Orada daha önce tropikal bir iklim yaşandığını gösteriyor.
O kadar büyük olmaz ama.
Çünkü palmiye ağacı zaten burada yetişmeyecek bir ağaç.
Evet, tropikal bir iklim yaşanıyormuş. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi bu söğüt.
Söğüt oluşum yaşı.
Yani böyle insan dışarıdan bakınca ya ne var ki bunda, bu taş diyebiliyor.
Az kalsın.
Ama bazıları birebir ağaç görselini korumuş kalmış öyle.
Bu kadar. Arkadaşlar bu bir ağaç ama taşlaşmış fosil bir ağaç.
İnsan çok şaşırıyor. Bakın bunlar biraz daha şey. Ya bu taş gibi taş diyorsun. Hani zaten fosil de taş da yani. Hani taştan taşlaşmış yani.
Şuralarından daha belli sanki böyle. Şu kısım.
Orada bir ip daha kaldı.
Bazılarını göreceksiniz şimdi.
Hı, bakın şimdi daha
Palmiyeler falan var. Onlar daha iyi muhafaza etmiş kendini.
kaya gibi ama bu işte şey taşlaşmış bir ağaç bu.
Gerçi biz dışarıda görsek bunu taş der geçerdik. O da var da işin içinde. Buradaki de söğüt galiba. Aynı cins olanların hepsine tek tek bakmadık. Çok fazla var. Çünkü üstlerini örtmüşler artık. Çok fazla deforme olsun istememişler. Çünkü yağmur, su ve rutubet olduğu zaman güneş yosunlaşıyor üstü. İşte korumak için, muhafaza altına almak için şey yapmışlar. Bazılarını tel örgüyle kapatmışlar. Bazılarını muşambalar gibi örtülerle kapatmışlar. Hava olaylarından çok fazla etkilenmemesi için. Şimdi asıl ben burada galiba palmiye çekmiştim diye düşünüyorum ama etrafta çok fazla bu arada taş var. Evet evet galiba bu palmiyeydi. Bakın bildiğiniz ağaç olduğu gibi kalmış.
Palmiye ya.
Biz çok şaşırdık bunu görünce.
Kendini korumuş bu ya.
Hani diğerleri tamam taş da bu palmiye, evet.
Kendini korumuş.
Taş olmuş taş.
Yani burada palmiye ağacının olması da çok ilginç bu bölgede.
Palmiyeymiş taş.
Bu bölgeler palmiye yetişecek.
Nereye?
Evet, bu da mesela bu söğüttü galiba.
He.
Çok şaşırtıcı.
Şuradan dipten böyle komple sanki kesmişler gibi.
Evet.
Olduğu gibi muhafaza etmiş kendini. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.